Herkese merhaba. Bugün Dayı İbrahim Paşa bisiklet kullanmaya geldi. Bisiklet kiraladık, en küçüğünü. Ama daha önce hiç bisiklet kullanmadığımız için bize biraz zor geliyor. Şu an ilk öğrenme aşamalarındayız. Pedalları çevirmeye çalışıyoruz. Yavaş yavaş öğreneceğiz ve yollar birazcık kaldırım taşları, Arnavut kaldırımı olduğu için İbrahim şu an orada zorlanıyor. Düz yolda deniyoruz. Düz yolda da yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyor. Olacak. Yapabilirsin.
Bu ne?
O fren.
Aa, bu.
Frenin kablosu. Çekmiyoruz onu.
Neden?
Bozulması. Evet, aferin. Aferin, yapabiliyorsun. Aferin.
Yapamacağım.
Yapabiliyorsun.
Ben de ay peşin.
İbrahim şu an onu eliyle gezdirecek.